Herkese selam arkadaşlar, ben Zümra. Bugün yanımda Lina diye bir takipçim var. Kendisi birçok videomda, shorts videomda yer alıyor biliyorsunuz ki. Ve ben biliyorsunuz ki çok az sesimi videolarda kullanıyorum. Ve bugün e, Mina, ay Lina ile e, şey <laughs> merhaba çocuklar diye bu arada e, X D şampiyon oynayacağız. E, bakalım neler olacak arkadaşlar. Ve ben ayrıca arkadaşlar yeni bir kostüm aldığımı söylemiştim size. Bir takipçim daha geldi. Aa. Bir şey oldu bana ama olsun. Ben bununla savaşacağım. Tamam. Hadi gelin arkadaşlar gidelim. Uçacağım. Ay telefonum donuyor benim ya. Arkadaşlar bak dondu gene. Dondu. Hı. Giriyoruz. Evet arkadaşlar şimdi başladık. Ben en çok hangi oyunu seviyorum ve sevmiyorum? En sevdiğim oyun pizzacı. Biraz zor ama olsun. Aslında en zor oyun pizzacı. Çünkü bir kere öldükten sonra geriye dönemiyorsunuz. En sevmediğim oyun şu oyun arkadaşlar. Bu oyunu hiç sevmiyorum. Hı. Aa, benim şeyimin çalışmıyor. Ay bu çok iyi bu arada. Ben bunun arasından geçmeyi çok seviyorum. Ay arkadaşlar. Biraz salaklık yapmış olabilirim. Bu arada arkadaşlar bana hiç video fikri gel vermiyorsunuz. Ben üzülüyorum ya. Bir de videolarım da çok az izleniyor. Ben üzülüyorum. Bir de arkadaşlar bana sürekli soruyorsunuz ne, ne zaman çekiliş olacak, ne zaman çekiliş olacak diye. Arkadaşlar çekilişi bu videoya gelen veya bir shorts videosu yayınlayacağım. O shorts videosuna gelen like'lar üzerinden çekiliş yapacağım ya da yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü başka şekilde olmuyor. Çekilişi siz like atmazsanız ben niye çekiliş yapayım ki? Ben niye boşuna hayvanlarımı kaybedeyim ki siz abone olmadığınızda? Neden yani? Lina önüme geçti. Lina! Vay Lina vay. <gasps> Anam ölüyordum. Kınayı yakmışlar gelene. <laughs> Biraz şiveye geçtim ama sıkıntı yok. Ela nerede? Ela yok. Ela şu an yok arkadaşlar. Bir de siz arkadaşlar biraz daha abone olursanız... Ay!
Ya son bir yerim kalmıştı. Lina öldü mü acaba? O kızın Allah yani. Tövbe tövbe, neyse bir şey demiyorum. Şimdi. Kaybettim arkadaşlar. Şu kadar yere ben ulaşamam. beş saniye. Keşke kostümüm olsa. Bak bir saniye öldüm ya. El sallıyorum. Bakın Lina duruyor mu? Lina durmuyorsa çıkalım. Lina duruyor, Lina duruyor. Lina duruyor. Lina'yı izleyeceğim. Lina. Lina. Öhüm arkadaşlar, özür dilerim kız kardeşim. Lina nerede? Lina mı gitti? Lina kız, ben seni izliyorum. Nerede Lina? Ha burada, bir dakika. Ya. Heh. Lina. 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 Neydi? Gossip Girl yok. Lina erkekler takımında. Up boy up. Doğru söyledim değil mi? Up boy up boy. Lina. Lina. Up boy up boy. Lina. Lina. Niye? Ne oldu? Kayıp mı ettiler? Kazandı mı Lina? Aa, Lina kaybetmiş. Olsun. Olsun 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 olsun. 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 Olsun olsun. Hadi gelin çıkalım. Arkadaşlar bana hiçbir fikir vermiyorsunuz. Ben üzülüyorum ha bakın. Valla. Üzülüyorum bu arada. Gerçekten. Şimdi benim bu kostüm işe yaramıyor ki. Ben niye bu kostümleyim ben anlamadım. Oo, bayağı uçabiliyor bak, çıktım. Girdim yani. Takipçilerim mi geldi? Hasret T V. Bu da mı YouTuber? Ne bileyim ben. Neyse. Biri dışarıda kaldı. Muhtemelen Hasret T V arkadaşlar çıkar. Lina ile birlikte girdik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Lina nerede Lina? Lina. Lina düşünüyor. Neye düşünüyor ya? Ay ben bunu çok çok sevdim. Keşke zıplamam olsaydı. Zıplamada bunu çok iyi yapardım. Ay anam anam anam. Anam. Lina neredesin kız? Yok ortalarda durmayayım. Bak ortalarda duruyorum ve bunda kaybediyorum. Ay anam bir canım gitti. Au bir canım gitti. Arkadaşlar niye gidiyor ya?
Bu arada arkadaşlar bu arada Lina ile bol bol video çekiyorum. Ee, fakat eğer sizinle de video... <gasps> Benim çok canım gitti. Ee, video çekmemi istiyorsunuz, ben kesin eğlendim. Ama eğlenmemişim. Video çekmemi istiyorsanız... <gasps> Ay bir dakika, ben eğlendim mi eğlenmedim mi? Sizinle de video çekmemi istiyorsanız arkadaşlar e, lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Siz ismimi soruyorsunuz, şeyimi soruyorsunuz ama arkadaşlar benim şu an on bir on iki tane arkadaşlık iste- isteklerim var ve m, takipçilerimle dolu olduğu için sayfam şey yapamıyorum. Lina nerede? Lina ölmüş mü? Aa, Lina ölmüş galiba. Bir dakika. Göremem ki. Lina ölmüş ya. Üzüldüm. Neyse Lina beni izlesin. Ben Lina izlemiştim. Değil mi Lina? Evet, Lina beni muhtemelen şu an izliyor. Ve biz kaybediyoruz. Onlar kazanırken biz kaybediyoruz. Sigara içmeyin. Buradan da reklam. Bak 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 bak. Bir canla bu oyunu oynuyorum. Çok kötü bir oyun bu ya. Arkadaşlar bombalara değme bak. Alex, senin yüzünden ölmek istemiyorum. Ben bu oyunda sürekli ölüyorum. Çok basit gibi görünüyor ama bombaya değdiğin anda bomba şey oluyor. Evet. O yüzden. Bir de elimde şimdi lav çıkacakmış gibi hissediyorum. Bak şıkkı. Eğer orada olsaydım ölmüştüm. Neyse ki bitirdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar yirmi dört saniye mi bekleyeceğim ben? Aa, Flicker'ın uçağı. Flicker beni alsana Flicker. Şşt, Flicker. Beni almıyor. Zaten seni sevmiyorum. Ben Nimda'yı seviyorum. Nimda bin basar. Ezik. Eskiden Flicker'cıydım. Şimdi Nimda'cıyım. Nimda ve Flicker'ı çok seviyordum. İki kanka diyordum. Meğersem Nimda e, onun gibi bir insan değilmiş. Flicker artık seni seviyor. Puh, Allah seni. Eee ben zıplıyorum. Oo, kazandım. Alsın Lina, alsın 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 alsın. Gel. Ama sen her şeyde iyisin zaten. Başka neyde olmak istiyorsun kız? Hadi gel. Gel hadi. Şimdi acaba farklı bir oyun mu oynasak diye düşünüyorum. Ne oynayalım? Benim hangi ara param bu kadar arttı ya? Lina yok. Lina yok. Ha, Lina buradaymış. Ne oynayalım? Lina beni taşımak istiyor.
Gel zıplatayım. Gel seni kucağıma alayım. Ben alayım. Gel diyor. Geleyim. Tabii. Bu mu? Tamam bunu oyna. Ay bir dakika giremedim. Ha. Lina bunu oynamak istiyor arkadaşlar. Lina. Tamam Lina için şimdi Crazy Run oynuyoruz. Demek ki Lina bunda iyi, ben buna patensiz oynayamıyorum. Ama olsun, hadi bakalım. Lina ile bakalım kapışacağız. Değil mi Lina? Kesinlikle beni duyuyor. Yani net. Net. Arkadaşlar şimdi bir soru soracağım. Bu videonun altına o sorunun cevabını yazın, tamam mı? Soruyorum. Reklam olmasın veya reklam değil, herhangi bir şey. Ehem, ses yok anneciğim. Arkadaşlar en sevdiğiniz dizi hangi dizi? Oo, bayağı uçtum. Bu iyi bir kostüm. En sevdiğiniz dizi hangi dizi arkadaşlar? Ee, en çok ay en çok hangi dizi seviliyorsa bakacağım. Anket yapayım mı? Yok, anket boş verin. Bu videonun altına yazın arkadaşlar. İsteyenler yazsın, istemeyenler sıkıntı değil. Kazanıyorum galiba da Lina ile ben biraz haksızlıkla kazanıyorum. Kolumdan da ışın çıkarayım. Çıkmadı kolumdan ışın. Evet. Nerede Lina? Hı. Wee, çok iyi. Çok iyi bu arada. Lina hadi gidelim. De Lina'yı burada kucağıma alabiliyor muyum? Alabiliyorum herhalde. Lina burada alabiliyor muyum? Lina'ya gitmiyor. Aa Lina ne? Bir dakika neyse gel Lina gel. Benim kapibaram büyümek istiyor. O yüzden onu büyütelim bakalım. Kapibara, kapibara. Ay çok tatlı oldu. Biraz da çirkinleşti ama sıkıntı yok. Kapibara, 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 kapi. Lina nerede? Ah. Kız özürlü. Lovely to John. Lina nerede? Ay bir dakika, benim yeni oyunum takıldı ya. Kim giriyor? Lina nerede? Lina, Lina havadan. Lina göklerde bir kartal. Göklerde kartal. Hadi girelim Lina. Ama Lina. Aa çıkamıyorum.
Göklerde kaldı. Ay ay anam. Tövbe. Şimdi. Şimdi almazsan yaşayamam bu koca dünyada. Ben biraz kostümüm sayesinde bu yarışları kazanıyorum. Lina üzülme. Benden daha iyisini emin ol. Çünkü Ela ile bir videomuzda Öykü'yle böyle bir şey yapıyorduk. Ama biz sadece Lina'nın istediği oyunları oynuyoruz bugün. Lina bugün işte ilk başta benim istediğim oyunu oynadık. Lina benimle video çekmek istiyordu bayağıdır arkadaşlar ve kendisi tüm yorumları, ay tüm videolarıma yorum yazıyor ve ben bu benim çok hoşuma gidiyor. Bu yüzden ee, şey ben de Lina ile bir video çekmek istedim. Tabii Öykü ve Dilo'ya da video gelecek arkadaşlar. Çünkü ee, bir şey olmuştu. Benim geçen birlik ayıcımı kız kardeşim sattı arkadaşlar. Köpek kiti aldı karşılığında. Ve ben çok üzüldüm arkadaşlar. Bayağı ağlamıştım. Ve Lina o gün yoktu. Benim yeni takipçim olduğu için. Yani ilk iki gündür falan Lina'nın geldiğini. Ama Diloj ve Öykü benim uzun zamandır takipçilerim. Ama tabii ki Lina'yı ayırmıyorum bu yüzden. Ee, Lina ve Diloj bu yüzden bana full böyle Diloj şey yazıyordu. Olsaydı verirdim ama bende yok yazıyor işte. Tamam hadi Lina önüme geç. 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 Hayır sen geç. Geç geç. Geç geç. Tamam, geldim ben de ya, ağlama. Sen benden daha önce birinci ol, bana yeter. Evet Lina'yı kazandırdım. Çünkü benim kostümüm var Lina. Üzülme tamam mı? Ben seni çok seviyorum. Ben tüm takipçilerimi çok seviyorum. Bu yüzden sana böyle bir iyilik yaptım. Ee, asla şey yapma. Yani üzülme. Bu benden bir sana bir iyilik olsun Lina. Hadi gel çıkalım. Evet hadi gel. Bence de. Şimdi bence son iki tane daha bir şey oynayalım ve bitirelim. Keşke Ela da olsaydı burada. Ben biraz kendimi geliştirmek istiyorum bu oyunlarda. Şu kostümü de her şekilde geliştireceğim zaten. Lina. Lina bitirelim bence. Bitirelim. Bence bu kadar olsun. Benim bitti diyeyim. Benim bitti. Tamam mı değil mi? Tamam mı? Bakın arkadaşlar oyunum takıla takıla ilerliyor. Neyse arkadaşlar bugün bol bol oyun oynadık. Lina ile. Evet video oyunu evet. Bakın telefonum çok kasılıyor şu an. Çok kasılıyor video oyunu. Benim bitti sen. Evet yazabilecek miyim bakalım. Evet. Evet.
Yazıldı mı? Yazıldı. Arkadaşlar, videomuz bu kadar da çok özür dilerim telefon kasılmasından. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.